Film resmen destan yazdı. Megaraptor daha büyüğün daha iyi olduğunu kanıtladı.
Eh, hiç gerçekçi değildi. Megaraptor'un tekniği sıfırdı. Gerçek güç yapılandan gelir. Boyuttan değil.
Ne? Sen ciddi misin?
<laughs> Bir şeylere uyum sağlamayı öğrenmekle ilgili. <laughs>
Sen ne düşünüyorsun Alişa?
Shakespeare değildi ama büyük maymuna hak verdim. Dinozor şeysi gerçekten onu fena... Aa, kabunu! Bunu kesinlikle alıyorum. Bu yeni. Bu sabah ellerinde yoktu.
Hey, yeni boyut da var. Devasa bu. Çok iyi.
Dur tahmin edeyim. Daha büyük daha mı iyi?
Şey, konu baba olduğunda elbette.
Vay.
<laughs>
Seni filmde okurken mi gördüm? Ne iş?
Yarın okul başlamadan önce fen sınavına girmem gerekiyor. Notumun üçte biri değerinde.
Eyvah! Sanırım ismi lazım değil olduğun için ilk testi kaçırdın.
Bu gece uyumayıp normal bir insan gibi çalışamaz mısın peki?
Yapardım ama çift yenk gününü yiyecek almak için büyük annemlerle pazara çok erken gideceğim.
Yapacak çok işin var. Sıradan genç, süper kahraman ve de iyi torun.
Her şey dengeyle ilgili.
Aa, oo, beynim dondu.
Bak, daha büyük her zaman daha iyi değildir. <laughs> Ben çocukken efsanevi bir kahraman kendini şehri kötü bir kraldan kurtarmaya adadı. Ve onun gizemli zırhını parçalara ayırdı. Şimdi bu güçlü parçalar tekrar bir araya geliyorlar. Ve bulundukları yerde kaos yaratıyorlar. Ben burada devreye giriyorum. Ben yeni Jade Armor'ım. Ben Tang'in koruyucusu. Canavar ikonlarımla birlikte görevim basit. Parçaların gücünü teker teker emerek Kızıl Lord'un tekrar yükselmesini engellemek.
Zinya'nın yükselişi.
Neden bu kadar erken alışveriş yapıyorsunuz?
Büyükannem çift yenk pikniği için en iyi malzemeleri istiyor. Özellikle annemin şerefine olduğundan.
Evet, dokuzuncu ayın dokuzuncu gününde yapılan kutlama gerçekten çok önemli bir kutlamadır.
Temelde dağa tırmanırız, yemek yeriz ve sevdiklerimizi anarız.
Acaba büyükanne ne yapıyor? O krizantemler çok lezzetli görünüyor.
Shenwu, onlar süsleme için.
Neyi unuttum? Aa evet. Kırmızı fasulye, yapışkan pirinç, kurt üzümü.
Ah, bütün günü burada geçiremem. Sınava geç kalamam.
Aa, günaydın Zişuan.
Aa, Fei Fei, seni görmedim.
Evet gördü.
Bu yaptığın şey nedir?
Ayıklama. Bu bambu çok ısrarcı. Birçok farklı teknik denedim ama kökleri dondurmanın ardından sapları yıkamanın en iyi sonucu verdiğini gördüm.
Yo, bunun için zamanımız yok.
Gerçekten harika. Biz gitsek iyi olur.
Bekle, sana göstereceğim bir şeyim var.
Hmm.
En son egzotik bitki kreasyonum. Dev bir sekoya bonsai. Çok sevimli değil mi? Çok ufacık.
Ama dev sekoyalar dünyanın en büyük ağaçları değil mi?
Sonra cevap vereyim. Görünüşe göre hayır. Yeni saksı toprağım sayesinde bu minyatür. Ve başkaları da var. Sana göstereyim.
Hmm.
Bugün her gün olduğu gibi insanlıktan intikam almak için güzel bir gün. Ama önce yemek yemeliyim. Lahana? Brokoli? Hayır, çok az yapıyor. Cazip. Ama hayır. Bunlar insanların benden yememi bekledikleri şeyler. Ah, yüzyıllık yumurtalar. Benim favorim.
Hey!
Eski yazılara göre bonsai ağacı yetiştirme sanatı iki bin yıldan daha eskiye dayanıyor.
Bu doğal değil. Ve işler garipleştiğinde bunun anlamı bir parçadır. Şu yeni saksı toprağını bulalım bakalım.
Hmm.
Dikkatli ol L J, bir parça olduğunu hissediyorum.
Aha, bu nedir?
Ona dokun.
Olamaz. Bir parça.
Aa! Aa! Şansıma bak.
Sanırım bunun ne işe yaradığını öğrendik.
Ben artık gitmeliyim. Hazırlayacak çok şey var.
Belki daha sonra beklenmedik şekilde uğrayabilirim.
<laughs> Lancun? Okula gitti herhalde. Aa, alışveriş çantamı bırakmış.
Güle güle.
Aa! Aa! Aa, hey! Dikkat et!
Artık nasıl hissettiğimizi biliyorsun.
Şinyen!
<laughs> Hava yolculuğu daha güvenli küçük kız. Parçaya kadar yarışalım.
Öf, hayır. O parçayı almam gerekiyor. Canikonlar, birleşin. Var olan tüm elementler, zırhım olun. Beni Jade'e dönüştürün. Çinlon, su ejderhası. Shenwu, hava tospası. Baihu, kara kaplanı. Zuchue, ateş kuşu. Hı?
Orası çok kalabalık. Şikayet ettiğimden değil. Sadece şikayet ediyorum.
Biraz sıkış Shenwu, yakalamamız gereken bir parça var. Çinlon, ejderha hızı.
<laughs>
Olamaz. Zuchue, ateş basamağı.
Öf. Belki de Theo haklıydı. Daha büyük, daha iyi. Okula gitmem, sınava girmem ve sonra o çılgın maymunu bulmam gerek.
Gelecek tarih boyunca bunun hikayesini anlatacaklar. Mütevazi bir dahi. Yükselmek için Kızıl Zırh'ın hapishanesinden kaçan bir canikon. Kendi kendini yetiştirmiş seçilmiş kişi. Kaderinde insanlığı buradan kovmak olan hayvanlar aleminin kahramanı O Shinyen. Bambu filizi. Ne? Asa toplantısı zamanı. Pekala Asa. Yeni parlak parçamızı kullanarak nasıl intikam alalım sence? Hmm. Harika bir fikir. İnsanları karıncaların boyutuna küçültüp üstlerine... Dur, o zaman çığlıklarını duyamayacağım kadar küçük olurlar. Hmm. Parçaları birleştirirsem ne olur peki? Hadi vahşileşelim. <laughs> Ah, tamam, bunu tam olarak düşünmemiş olabilirim. Ben bir dahiyim. Küçültme parçası büyüme parçası haline geldi. <laughs> Peki ya. <laughs>
Eğer Lanjun ve Kai on saniye içinde buraya gelmezse sınavdan kalırlar. sekiz saniye kaldı. yedi saniye. altı saniye.
Öf. Sadece bu halime fazladan dikkat çekmeden bu testi geçmem gerekiyor. Buradayım. <laughs>
No.
Evet, yetiştim. Yani geldim.
Ah, güzel. Hadi başlayalım.
Hı? Ufak bir sorun mu yaşıyorsun? Ben Tank tuhaflığı yine iş başında sanırım.
Sen de yaşadın. Etkisi geçecektir. Bu fenomenler her zaman birileri tarafından...
Aa, siz ikiniz konuşmak yok. Sanırım migrenim başlamak üzere. Ben gidip biraz hava alayım. Ah!
Sorma.
Aklımdan bile geçmedi.
Ah! Ah!
Neler oluyor?
Gitmek istemiyoruz. Bizi zorlayamazsınız. Artık gidebilir miyiz? Lütfen.
A, A, C, D. Bunlardan bazıları doğru olmalı. A, A, arı!
A mı? Bence değil.
<laughs> Ne? Nasıl? Küçültme parçasıydı o. Bambular. Bu Şinyen olmalı. Acele etmeliyim. C, C ve C. Bitti. Hoşça kal Kay.
Ben okyanusum. Sudaki enginliğimden korkun. Aa, çok rahatlatıcı.
Ben birazcık gidip temiz hava alacağım. Düşündüm de sanırım içeride kalacağım.
Hmm. Bu bir parça olmalı. Will, hemen oraya gitmeliyiz. Hemen! Hemen dedim.
Ee, bu birazcık zaman alabilir.
O zaman işe koyulsan iyi olur.
Her yerde dev bambular var. Dışarısı...
Orman olmuş resmen.
Yani dersler iptal mi?
Canikonlar birleşin.
Şinyeni gördük.
Her yerde bambu yetiştiriyor.
Biliyorum. Hızlı hareket etmeliyiz.
Oo. Ah! Ah!
Vay, çok fena küçülmüşsün sen. Teknik olarak miniciksin.
Çok komik. Buradan çıkmam gerek. Yardım eder misiniz? Sakın gülmeyin. Theo'nun nesi var?
O devasa boba yüzünden midesi çok ağrıyor. Amatör.
Bu Jade Armor mı? Televizyonda...
Çok daha büyük görünüyordu.
Keşke. Bu benim kuklam. Yetenek gösterisi için. Ben bir pantroloğum. Jade Armor kurtarmaya geldi. Ben Ting'i kurtaracağım. Wee.
Eh, tam bir...
Tuhaf.
Buradan nasıl çıkacağız?
Ne kadar güçlü olursan ol bunun üstesinden gelebileceğini